Önce siz tanıyalım bir.
Ben Vüzera. 1997 yılında Afyonkarahisar'da doğdum. 2011 yılından beri rap müzikle uğraşıyorum. İlk profesyonel şarkımı 2019 yılında çıkardım Peşimden Gelmeyle. Daha sonra birkaç beste yaptım. Bu besteleri tanınmış birkaç ünlü insanlara yapımcı vasıtasıyla verdik. Ondan sonra bir şirketle sözleşme imzaladık ve kendi şarkılarımı çıkarmaya devam ediyorum.
Neden rap müzik?
Biz 2011 yılında rap daha yeni yeni patlamaya başlamıştı. Ceza, Yerli Plaka şarkısıyla zaten. Çok farklı bir tarz olduğunu ilk orada keşfettik biz. Farklı olduğu için, yani o an farklı olduğu için sadece sebebi buydu.
Seni mi yansıtıyor?
Yani çok beni hiç yansıtmıyor da beni arabesk tarz yansıtıyor normalde. Rap çok şey değil yani.
Peki ünlü sanatçılar dedin, onlara söz yazdım dedin. Kimler var? Neleri yazdın? Hangi şarkılar şu anda yayınlandı?
Şu an yayınlanan Ziynet Sali Mustafa Ceceli İçime Atıyorum şarkısı. Söz müziği, aranjesi bana ait. Şimdi daha anlaştık ama şarkı çıkmadığı için tam isim de veremiyorum. Birkaç o tarz ünlü birkaç kişi daha var. Onları da bekliyoruz bakalım.
Peki bugün hatta birkaç dakika sonra yeni bir müziğin yayınlanacak, klibin yayınlanacak. Bu klibi bize anlat. Adı ne? Bu müzikte insanlar neyi bulacak? Bunları biraz bilgi ver bize.
Şimdi şarkımızın ismi Son Kez. Ben bu şarkıyı normalde 1,5-2 yıl önce yazdım. Daha sonra revize yaptım. Enstrüman ekledik. Birkaç bir şey daha düşündük aranjesiyle. Sonra Egemen kardeşimle konuşmaya başladık. Dedik buna nasıl bir klip yapabiliriz? Egemen güzel bir senaryo düşündü. Güzel birkaç çekim şeyi belirledik. Daha sonra Egemen'le birlikte çektik. Bitti yani şu an.
Peki biraz Egemen'e şey soralım. Nerelerde çekildi klip? Ne kadar sürede çekildi? Bunları anlat sen.
Şöyle, yani ilk hikayeyi oluşturduğumuzda hani biz işte Erkmen tarafı var Afyon'da, orada çekeriz diye düşündük. İşte kale tarafına çıktık, orada çekeriz diye düşündük. Ama tabii yetmedi bu çekimler bize. Daha üstüne bir şeyler eklememiz gerekiyordu ve hani bir gece oturduk sabaha kadar sadece bunu düşünerek sonra da işte Frig'de hani orada da hikayeyi bağlayalım şeklinde bir karara vardık ve Frig'de yaptığımız çekimlerle hani klibi tamamlamış olduk ve o hikaye, yani orada oluşturduğumuz hikaye klibin tamamıyla da çok güzel bir bağlantı oluşturdu yani o şekilde.
Yani Afyon'u yansıttı. Afyon'daki mekanlar kullanıldı.
Evet, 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 o şekilde.
Doğru mu? Peki müzikte neyi bulacağız? Neyi anlatıyor?
Müziğin konusu var tabii ki. Son kez konu sen olan her şey nakarat bu şekilde başlıyor. Sevdiği insanı bırakmış ama son kez üstüne bir değinmiş yani son kez.
Aynen.
Ondan sonra zaten olmayacak, bitecek daha.
Şöyle bir kısa bir dörtlük alsak.
Son kez konu sen olan her şey, bir kere gülse şu olan şeyler. Yediler kafamı geceleri yüzler, yalnız kalanlar hep gideni izler diye bir giriş.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Varsa son eklemek istedikleriniz onları alabiliriz.
Teşekkür ederim. Bu klip sürecinde Enstrümanları çalan Ufuk abimize, reklam PR'da benim menajerliğimi üstlenen Evin Alasan'a, Özdemir Plak müzik şirketine, Cafer Özdemir'e, Ozan Aslan'a, Egemen Toprak Çiçeği'ye ve Yusuf Öztürk Gölge abiye çok teşekkür ederiz. Bunların hepsi bizim canımız, ciğerimiz, bu süreçte full destek yanımızdalardı. Onlara teşekkür ediyorum sadece.
Var mı Egemen sen söylemek istediğin bir şey?
Yani ben de dediği gibi bütün hani bize yardım eden, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca size de teşekkür ediyorum bizimle bu röportajı yaptığınız için.
Aynen, biz <laughs> söylemedim ama.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hayırlı olsun tekrar.
Eyvallah.
Teşekkür.